Talebelere de üzülüyorum. Ben iktidara geçsem Avrupa'ya talebe yollamam okutmak için. Hepsini Amerika'ya yollarım. Bak aynı hatayı bizim Sultan yaptı, 2. Mahmut. Batılılaşma zamanında talebeleri Paris'e yolladı. Çok o zaman yollanan talebeler Osmanlı'nın en zengin kremasının çocukları. Nereye gitti? Paris'e gittiler. Londra'ya gitselerdi Türkiye'nin durumu çok değişik olurdu. Paris'te gittiler, kabız Fransız müesseselerini aldılar. İşte bu bürokrasi, eğitim sistemi, bunların hepsi gümrükler, ham milliyetçilik, ham dediğim yani zararlı milliyetçilik. Yoksa İngiliz milliyetçi değil mi? Bunların hepsini şeyler aldı. Bilhassa bürokrasi ve kötü sistemleri Fransa'dan aldık. İşte onun için şeye gitmemek lazım.
Reagan'ın ataması. İki kere de Clinton hocam.
Evet, evet. Sabahattin Bey de tabii Amerika'da bulundu uzun süredir. Bir senedir partimizde. Burada bakın ne diyor? Alan Greenspan diyor. Bu Alan Greenspan, Reagan'ın atadığı Federal Reserve Başkanı'dır. Bütün başkanlar bu başarılı diye onu atıyorlar. Dikkat edin, aynı adam ekonominin başında. Türkiye'nin bunları bilmesi lazım. Dünyada ne oluyor, ne bitiyor. Biz onun için tekrar ediyorum, Amerika'daki genç çocuklara çok güveniyoruz. Üniversiteye gidenlere, üniversite sonrası eğitime gidenler çok faydalı. Avrupa'ya gidenler zararlı, onu da söyleyeyim. Hatta arkadaşlara tavsiye ediyorum işe adam alırken, Amerika'da biraz eğitim görmüşse alın, Avrupa'da görmüşse almayın diye. Açık söylüyorum bunu. Avrupa'da hiç eğitim görmese, Türkiye'de televizyon seyretse daha ileri gider Türkler. Başka bir şey var mı çocuklar? Aynı şey kardeşim. Hiçbiri bir işe yaramaz. Avrupalıların bizden çok geriler, bir kere onu söyleyeyim. Zaten dünyanın en ileri ve en komple siyasi partisi biziz. Bunu Amerika içinde, bütün dünya içinde söylüyorum. Liberal Demokrat Parti'den daha ileri çözümler öneren, gerçek çözümler öneren